Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Beamng Drive oynuyoruz ve Beamng Drive'da yepyeni bir parkurla karşınızdayım. Arkadaşlar Arabalar versus Zorlu Yollar bölümün ikincisine hoş geldiniz ve Arabalar versus Zorlu Yollar bölüm ikisi yepyeni bir parkurla karşınızda. Çamurlu bir yol var önümüzde arkadaşlar ve bu yolun ilerisinde bir su var arkadaşlar. Yani bir dereden geçmeye çalışacak. Bugün arabalar çok zorlanacak ve dereden geçip buraya gelecekler. Level iki. Level ikide daha daha zor bir su var. Bak suya bak abi. Suya bak abi. Buraya geçtikten sonra üçüncü levelde daha daha zor bir parkur var. Burada böyle evet dördüncü levelde taşlar, kayalar falan var. Buralar daha zor olacak ama ben daha iyi arabalar buldum arkadaşlar. Ve en sonunda finish'e gelirsek kazanacağız arkadaşlar. Shift C çıkıyoruz. Bu arabaya biniyoruz. Bu araba geçer mi? Dostum bu geçmez mi dostum? <laughs> Geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Arkadaşlar Beamng oyununu böyle beğenmeniz, bizlere destek vermeniz çok hoşumuza gidiyor. O yüzden sizler de burada bize like atarsanız teşekkür ederim. Like atan herkese sağ olun. No arkadaşlar giriyoruz. Level bir, level bir, kamera dört yap. Yürü be. Çok hızlı git. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum. Bu araba pick-up arkadaşlar. Bu buradan geçer. Geçemezse çok iyi arabalarım var. Bu arada Dacia'yı da sokacağım buraya. Aa, çamurlu yol orada. Hadi. Dostum çamurdan git dostum. Aha girdik bana girdik. Araba girdi. Olamaz, çamura saplandı. Obi. Hadi oğlum. Aslanım benim, geri al. Olamaz arkadaşlar, geçemedik. Geçemedik arkadaşlar, arabayı değiştireceğim arkadaşlar. Burası gerçekten de kolay bir yer değil, bence zor bir yer oldu. Bakalım, bu arada yeni arabalar ekledim. Ford F yüz elli pick-up'ını getirdim arkadaşlar. Hangi renk yapalım? Yeşil yapalım. Yeşil Ford F yüz elli pick-up gelsin. Neyse yeşil olmadı, kırmızı geldi. Oo dostum bu geçer mi? Sıradaki arabamız bu. Sıra sıra hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Dacia Duster'ımız da var bu arada, ona da bakarız. Gir abi. Ford alırsın, Ford olursun Lord. Hadi oğlum. Bu, bu arada arkadaşlar. Oho. Ford'a bak, Ford'a bak, Ford'a bak, Ford'a bak. Oy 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 oy. Geçiyor. Bir dakika. Tam gaz. Oğlum su çok derin. Motor duracak. Oha geçti. Olursun Ford, olursun Lord. Woo. Dostum bu neydi? Arkadaşlar level biri geçtik ve level ikiye geldik. Bu canavar burada ne geçer mi bilmiyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada taşlar da yerde bir şeyler var. Bir dakika Ford bekle. Şimdi bak burada yerde odun modun var arkadaşlar. Su çok böyle değişik akıyor burada. Nasıl? Şu çamurlu yolu takip edelim. Oradan geçeriz değil mi? Yapar mıyız oğlum? Yaparız oğlum hadi. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini biraz arttırayım mı ben? Bir dakika. Audio diyelim. Monster birazcık daha arttırdım. Şöyle. Hadi bakayım. Hadi. Hadi Ford.
Va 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 va. Bu arada arkadaşlar. Bir dakika. Geri al, geri al, geri al. Engine drift up denen bir şey dedi. Motor su girdi galiba. Motor su girişi başladı dedi galiba. Bir dakika. Abi burası çok zor. Ford. Ford. Patiye düştü, patiye düştü, patiye düştü. Oğlum hadi. Araba suya saplandı. Gearbox mod dedi arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere daha deniyorum. Haydi. Bu sefer bu taraftan gideceğim. Bu, buradan hadi Ford, hadi Ford, hadi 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 oğlum. Aha. Aha. Hadi. Allah. Taşlar var, çok keskin. O arabayı çok zorluyor. Dostum araba öldü dostum. Abi. Hadi Ford. Ford. Akıntı. Motor durdu. Motor gitti arkadaşlar. Motora su giriyor şu anda. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Şimdi ikinci level arkadaşlar. O zaman farklı bir araba seçelim. Oraya geçebilecek. Ee, bu arada farklı pick-up'lar da ekledim arkadaşlar. Onları da alabiliriz. Freight denen bir araba var. Dacia geçer mi acaba? Dacia bu arada Nissan Terrano olarak geçiyor. Renault Dacia Duster. dört çarpı dört Life diyor. Şöyle Duster'ın dört çeker versiyonu. Dacia Duster Prestige iki bin on yedi model. Ben bununla deneyeyim. Hadi Duster. Yürü be. Allah, çok sert girdik be. Motor durdu. Bir dakika, bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Dacia hiç gidemedi. Dostum yavaş yavaş. Dur bakayım. Hadi Dacia, köy yollarındaymışız gibi arkadaşlar. Aa, su sağa doğru çekiyor. Aha aha aha, geldi buraya. Tamam, buraya geldi. Şurada taşların üstünden gitse yavaş yavaş. Taşın üstünden çık. O, o arabaya su giriyor şu anda. Ya bu nasıl parkur arkadaşlar? Burası gerçekten çok zormuş be abi ya. Engine drift up dedi değil mi? Bir dakika, arabayla sağlam bu arada. Araba su alıyor ve motor durdu arkadaşlar. Maalesef bu da başaramadı. Şimdi yeni bir farklı bir araba deneyelim burada. Buradan geçebilecek bir canavar ihtiyacımız var. Bence buradan şu G M C, G M C geçebilirim arkadaşlar. Bakalım stok offroad diyor. Offroad modda olanı alalım. Of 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 of, bu araba var ya buradan çok rahat geçer gibi geliyor. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Abi bir yolu var gibi. Hadi oğlum.
O be, bu araba çok zorlandı. Of of of. Yavaş, nereye girdik ya? Yanlış yere girdik arkadaşlar ya. Hadi oğlum. Dostum bu fena mı sen? Arabaya su girdi. Bir dakika bekle. Arkadaşlar bunun bir yolu var. O yolu kullanıcı. Araba çok kötü gitti. Bir dakika. Bir dakika bir düzeltelim. Dur baştan alacağım. Baştan alacağım. Yavaş yavaş. Bak yol buradan. Hadi. Evet. Aynen. Motor durdu ya. Abi burası nasıl bir yer? Arkadaşlar buradan hiçbir araba geçemiyor. Ee, buradan nasıl bir araba geçebilir? Tam bir arazi arabası lazım bize galiba. Evet, Mercedes'te gidiyorum arkadaşlar. Bakalım geçecek mi? Bu elektronik çok fazla var bu arabalarda. Motoru su girmeye başladı bile. <laughs> Motor gitti. Abi ya. Araba direkt oturdu oraya. Bir dakika, bu farklı bir şey lazım. Buradan hangi arabayı nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Ee, Hirochi'yi alalım mı? Hirochi gelsin arkadaşlar. Veya S P Rock Basher denen bir araba var. Rock Crawler, Rock Razor diyor. Bence bunu alalım arkadaşlar. Bu buradan geçer gibi geliyor. Hadi oğlum sen yaparsın. Bence bu yapar. Şuraya alalım. Abi su çok kaydırıyor. Yani bunu gerçekten adam çok zor yapmış. Akıntıya doğru gidiyor arkadaşlar. Gel gel geri gel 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 gel. Abi oradan nasıl çıkaracağız ya? Ya bak hep aynı yere gidiyor araba ya. Gene buraya geldi. Dur geri gel. Abi daha kötü bir yere girdi araba. Evet burası zorlu yolların tam hakkını veren bir yer. Abi buradan nasıl geçilir karşıya? Ya araba sağa doğru gidiyor akıntıdan dolayı. Tamam bak buraya çıktık. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Evet. Oh be. Hadi. Çarpma ona, çarpma ona, çarpma. Ona çarpma. Ona çarpma. Hayır. Oh be. Geçiyorduk be. Bir dakika bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Şuranın üstüne çıkmam lazım.
Aynen. Buradan direkt karşıya vurduracağım arabayı. Hadi aslanım. Abi nasıl bir akıntı varsa arkadaşlar oraya gitmiyor gerçekten de. Dostum çok zor be dostum. Oo. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Böyle böyle böyle. Böyle. Hadi. Adamsın be. Adamsın be. Level üç. Hemen buraya bir checkpoint koyuyoruz arkadaşlar. Level üçe geldik. Oh be. Abi çok zordu vallahi, çok zordu. Asıl burayı nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Gene de bak bu canavar geçti gördüğünüz gibi. Hadi bakayım level üç. Dostum bunu daha fena. Sanki. Aa, hadi. O araba aşağıya doğru gidiyor ya. Geri al, geri al, geri al. Araba oturdu buraya. Bir dakika, buradan baştan mı gideyim? Sanki şu taşlardan gidilecekmiş gibi geldi bana arkadaşlar. Of, araba direkt suya düşüyor orada. O, o oduna vurdu. Aa. Üf, burası çok zor. Burası çok zormuş arkadaşlar. Burası cidden biraz zor geldi bana. Tamam, burada arabayı değişelim arkadaşlar. Tekrardan bir bakalım ne seçebiliriz burada. Ford F yüz elliyi aldık. Gabriel var. Başka pickup serimiz var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Range Rover'ı deneyebiliriz burada. Range Rover dört çeker hangisiydi oluyor? Formatic Business diyor. Formatic Business. Şunu alalım arkadaşlar. Bir Range Rover'la deneyelim bakalım. Range, sen bu işi yaparsın. Range. Oha gidiyor ha. Bunlar da motor su girmesi çok kötü oluyor. Oha. Hayır, girme motora su. Ya motor hemen kilitliyor kendini ya. Arkadaşlar burada daha yüksek bir araba ihtiyacımız var bence. Şu minibüs nasıl? Bu minibüsü alabiliriz. Oo, bunun daha efsane modelleri varmış. Şunu alalım dur. Bu nasıl bir şeymiş böyle? Of. Bu geçer mi oradan acaba? Geliyor. Allah.
Bu arada farklı kamerada yapıyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar bu buradan geçemedi daha. Yok geçti. Dostum ben bunu çok sevdim. Bu çok güzel de. Gidemedi panda. Dur geri al, gel gel gel. Gel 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 gel. Ya burada akıntı gene şey olduğu için soldan gitmeye çalışalım. Arkadaşlar bu çamura saplandı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi kesinlikle burası bu arabaya göre değil galiba ya. Hadi. Aa, yok arkadaşlar bu araba hiç geçemiyor ya. Abi bize gene böyle sağlam bir araba lazım arkadaşlar. Şunu alalım mı? Stadium Spec Unlimited diyor. Unlimited versiyonunu alalım. Yani sınırsız güç var. Oho. Of bu buradan parçalar geçer, hadi oğlum. Pardon yapamadım arkadaşlar. Bekleyin. Bir daha deneyeceğiz. Of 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 yapıştır. Yapıştır. Yanlışlıkla kameradan çıktım. Aa buradan mı gideceğiz acaba arkadaşlar? Abi araba suya düştü. Burası çok zor ya. Of çok iyi atladım. Tamam buradan gidiyoruz. Aslanım benim. Geri alacağız şimdi seni. Bekle aslanım. Tekrar gazla. Dostum yapıştır. Hadi. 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 Bas Neco. Bas. Yürü be Neco. Geçti geçti geçti. Geçti arkadaşlar geçti. Helal sana be Neco. Yürü be Neco. Son bölüme geldik arkadaşlar. C T R L Home diyoruz. Checkpoint atıyoruz. <laughs> Böyle zor bir yol görmedim ben. Abi buradan nasıl geçeceğiz? Yol var gene bak. Yavaş yavaş gidelim. Geliyor gene bizim canavar. Abi bu arabayı çok sevdim. O arabayı sağa attı. Bir dakika. Olamaz ya. Uçayım mı direkt şuradan? Aa pardon. Dörtten gidiyorduk. Araba kırıldı ha. Arabanın parçası çıktı. Bekle. D'yi al. Evet, evet, evet. Evet.
Bir dakika bir dakika. Abi su arabaya yön veriyor. Hayır. Sürükleniyor arkadaşlar burada. Bir dakika, bu buradan başka türlü bir daha büyük bir şey. Hirochi. Hirochi'yi deneyelim mi? Hirochi'yi deneyelim mi? White modeli olabilir. Hirochi'nin white modelini alalım arkadaşlar. Yok, burada direkt sağ tarafa doğru kayıyor arabalar ya. O zaman sol tarafa atlayacağız. Aynen. O taşa çarptı araba. Dur bir dakika. Arkadaşlar buranın bir püf noktası var ama çözmek lazım ha. Ya Hirochi ya, hemen sağ tarafa doğru gidiyorsun ya. Yürü be Hirochi'ye. Yürü be Hirochi'ye. Acaba hop öyle gitti zaten araba. Araba böyle suyun içinde gider zaten arkadaşlar. Yok, oradan çok hızlı bir şeyin geçmesi lazım ya. Dostum daha büyük. Dur tır alalım o zaman arkadaşlar. Başka bir şey gelmedi aklıma. Böyle canavarımsı bir tır var mı bakalım. Offroad yapabilecek böyle. dört çarpı dört tır lazım bize. Şu yapar gibi geldi bana ama dur bakalım. O tır daha zor geçer buradan. Arkadaşlar tır asla geçmez buradan. <laughs> Bize daha güzel bir şey lazım, dur. Ee, Rock Basher deneni denedik. Başka bize dört çeker bir şey var mı? Lamborghini Urus geçer mi acaba? Urus'un rally modeli varmış. Urus'un rally modeline bakalım. Of, güzel görünüyor. Ya oradan çok hızlı geçmek lazım galiba. Bir dakika arkadaşlar. Yapıştır oğlum. Of of of, evet. Bekle bekle, burada bekle, burada bekle. Geri al arabayı. Ah, araba kilitlendi ya. Bak gitme oraya, gitme oraya, gitme, gitme, gitme. Ya. Dur burada, dur burada. Ya su nasıl kaydırıyor ya. Oha. Of, araba taklaya geldi. Bir dakika, çözdüm galiba arkadaşlar. Oradan öbür tarafa doğru atlayacağım direkt. G M C ile bu işi bence gene yaparız. Gel G M C, bir kere daha bunu alalım.
Aynen. Of, araba taklattı abi. Öyle geçeceğiz. Bak bir takla atmasa. Ya bir takla atmasa. Heh. Acil oraya gitmem lazım. Oraya gitme. Abi araba oraya kayıyor ya. Of, araba lastik mi patladı, ne oldu? Arabalar çok zorlandı bugün arkadaşlar. Bugün gerçekten çok zor bir yer hazırlamışım. Gerçekten çok zor. Taşa oturdu araba. Olamaz ya. Ya sürüklüyor bizi o tarafa doğru. Oradan çok hızlı geçmem lazım. Of, tekerlek koptu abi. Yok, yapamayacağız burada. Kaldık arkadaşlar. Aha. Evet böyle işte. Kayma lütfen, kayma. Oho, nereye geldik arkadaşlar? Ya tekerlek koptu. Bir dakika, burada checkpoint atacağım. Buradan başlasın. Heh. O arkadaşlar suya bıraktım kendimi. Gidiyorum abi. Evet, bu bölümde yapacak mıyız acaba? Aynen aynen. Heh, dur dur. Dur oğlum dur. Bu aradan geçiririz arkadaşlar. Hadi. Hayır hayır, gitme akıntıya gitme, akıntıya gitme. Abi nereye geldik? Uf, arabanın tekerlekleri koptu ya.
Evet hadi dön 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 dön. Hadi. Hadi. Hayır geçtim. Geçtim arkadaşlar. C T R L home attım valla. Ne oldu abi? Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ya olmuyor arkadaşlar. Shift C yapıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz üzere level beşti ve level beşti burasıydı ama finish'e gelemedik arkadaşlar. Maalesef çok zor bir oyunmuş. Burada bitiriyorum. Şuraya kadar gelip şuradan şuraya geçemedik ama olsun, sağlık olsun. Arabamız da oraya gitti. Bu tarz daha zor parkurlar hazırlamamızı istiyorsanız yorum bölümünde yazmayı unutmayın. Ve buralarda hangi arabaları kullanmamızı istiyorsanız bunu da yorumda söylemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.